Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastanedeki gizli yeri size göstereceğiz. Hemen gelin gösterelim. Şurayı görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada küçük bir yer var. Şöyle merdiven koyup çıkalım. Gelin arkadaşlar sizlerle birlikte buraya çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok değişik. Gerçekten bilinmeyen bir yerdeyiz şu anda. Gelin sizlerle birlikte inceleyelim ve arkadaşlar ikinci yeri de var. Ve size bu videoda 3 şey göstereceğim. Size sürpriz olsun üçüncüsü de ve ikincisi de. Şimdi burada böyle yerler varmış. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyoruz ve size ikinci yolunu da göstereceğim. Bakın burada göstereyim dışarıdan. Dışarıdan böyle bir yer var. Buradan çıkıp ve buradan arkasına geliyorsunuz ve buradan merdiven koyup buraya girebiliyorsunuz. Böyle giriliyor da çıkılıyor da. Şimdi üçüncü şeyi göstereceğim size. Gelin arkadaşlar. Benim ilk videomu bilirsiniz. Bankayı nasıl soyabilirsiniz? Onun ikinci yolu da var arkadaşlar. Gelin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar gizli bir yer vardı ve oradan girebiliyorduk ve çıkabiliyorduk lambayı falan yaparak. Ama bunu bu sefer yapmayacağız. Neden? Çünkü bankanın içinde olan bir şeyi göstereceğim size. Ay, bakın arkadaşlar, buradaki kartı görüyor musunuz? Buradaki kartı alıyorum ve siz beni takip edin. Ve buradaki kartı bu beyaz yere okutuyorum. Ve açıldı gördüğünüz gibi. Bakın hemen açayım. Gelin. Evet, gördüğünüz gibi biz de patlatalım yine. Hop. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu kadar kolay. Öbür yerden de buradan çıkabilirsiniz. Ve yine kartı okutup çıkabiliyoruz. Gelin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsiniz. Hoşçakalın.